Merhaba arkadaşlar. Gennady Golovkin'in e, rakibi Kamil Szeremeta bu akşam rakibini knockout ederek yendi. Gennady Golovkin e, maç öncesi e, sınavını başarıyla geçti. E, tabii e, baktığımızda e, Kamil Szeremeta e, kontrollü ve güçlü vuran bir boksör. E, ama daha e, tecrübe olarak Gennady Golovkin kadar tecrübeli değil. Gennady Golovkin çok tecrübeli bir boksör. Zaten Kazak boksu da dünyada e, belli yeri vardır. Kazak boksörler iyidir, güçlü boksörlerdir. Bir de e, inatçı boksörlerdir, vazgeçmezler. Aynı şekilde Polonyalı boksörler de e, güçlüdür. E, güçlü bir yapıya sahip. E, dövüşürler. E, Kazaklar kadar e, belki inatçı değillerdir ama onlar da vazgeçmez. Tabii e, bu maç öncesinde e, Kamil Szeremeta e, Golovkin'e e, ufak da olsa bir göz dağı verdi. Ama tabii ben bu maçta arkadaşlar Gennady Golovkin'in e, Kamil Szeremeta karşısında çok rahat bir şekilde bu maçı alacağını düşünüyorum. Tabii her zamanki söylediğim gibi boks bu. Belli olmaz. Sonucunu şimdiden hiç kimse tahammül edemez. E, maçın nereden nereye geleceğini bilemeyiz. E, iyi hazırlanan, e, iyi çalışan, çok isteyen maça her zaman alır. Tabii boksta her şeyden önce beklenmedik e, sürpriz yumruklar. E, sürpriz bir yumruk gelir. Gennady Golovkin'i e, knockout ederse e, yani maçı kazanabilir. Ama tabii Gennady Golovkin de e, bir yumrukla iki yumrukla kolay kolay knockout olacak bir boksör değil. Dayanıklı bir boksör. Daha önceki Canelo'yla maçlarını falan izlediyseniz arkadaşlar e, o kadar yumruk yemesine rağmen e, yani esnemiyor bile. Çok dayanıklı boksör. Çünkü tecrübeli, çok yumruk almış bir boksör. E, umarız e, Kamil Szeremeta Gennady Golovkin karşısında Gennady gibi e, tecrübeli bir boksörün karşısında e, iyi bir maç çıkartır. E, iyi işler yapar. E, göz doldurur. E, belki maçı da alabilir. Biz Gennady Golovkin'i ne kadar favori görsek de benim favorim Gennady Golovkin. Ama dediğim gibi e, sürprizlere her zaman boks açık. E, kimin e, kazanacağı e, belli olmaz. E, bu hafta gerçekten arkadaşlar çok önemli maçlar var. Garcia Campbell maçı. E, Garcia'nın da maçı var. E, Garcia maç hakkında e, maça yakın konuşacağız. Onun maçına daha var. Şimdilik yakındaki maçlar e, E, Gennady Golovkin, e, Kamil Szeremeta, e, diğeri ise arkadaşlar e, Canelo Smith maçları. Tabi e, Canelo Smith maçı arkadaşlar e, Danza'nın paylaştığı e, on dokuzunda gözüküyor. Aralığın on dokuzunda ama yirmisi sabahı olacak e, diye e, önemli bir internet sitesinden e, paylaşımını gördüm ve ben yirmisi olarak e, ekran resmimde bunu değiştirdim. E, bunda da e, yanlış bir bilgi vermeyeyim. Resmi e, bir yerden alıp e, bu bilgiyi paylaştım. İşte sonra yanlış e, bir tarih verdin, yanlış paylaşıyorsun gibi olmasın arkadaşlar. Çünkü maç burada on dokuzu yazıyor ama e, belki bir gün sonra sabaha olur. Maçlar öbür güne devreli, devrolur, sabaha karşı olur. O yüzden maçı kaçırmamanız için ben o şekilde yaptım. Siz yine de on dokuz ile yirmi arası e, bu maçları takip edin. Şimdilik e, bu iki boksör hakkında söyleyeceklerim bu kadar. Gerçekten e, Gennady Golovkin e, Canelo ile yaptığı maçlarda çok iyi maçlar çıkarttı. Canelo'nun o sert yumruklarına karşı gerçekten iyi dayandı. Çok da Canelo'ya yumruk vurdu. Canelo da gerçekten çok dayanıklı bir boksör. O kadar yumruk almasına rağmen diğer videolarımda söyledim, esnemedi bile. Bu maçlar arkadaşlar e, her iki boksör de içinde çok önemli. Umarız ki tekrar e, Gennady Golovkin Canelo Alvarez'la bir maç yapar. Gözler yine e, dol, göz doldururlar. Boks severleri boksa e, yeniden e, doyururlar. Yani iki boksör de gerçekten birbirinden güçlü, birbirinden akıllı, boksu da iyi bilen e, boksörler. Aynı şekilde e, Michel Garcia e, e, Michel Garcia birçok boksörü birçok boksör ona meydan okuyor. Özellikle de e, pardon arkadaşlar, videoyu durdurmak zorunda kaldım. Ryan Garcia'ya özellikle de Gervonta Davis çok e, sosyal medya üzerinden e, mesajlar yolluyor. Onunla karşılaşacağını, onu indireceğini, işte e, Ryan Garcia ile e, Gervonta Davis sürekli e, birbirlerine sözlü e, mesajlar, düellolar içerisindeler. Umarız bunların ikisi de bir gün e, karşılaşır ama ne zaman bilmiyoruz. Tabii karşılaşırlarsa da bu maçta güzel olur. Biri çok güçlü boksör, diğeri çok hızlı boksör. E, bu maçları da tabii bekliyoruz. İnşallah olur. E, tabii bunları da menajerler belirliyor arkadaşlar. Bunu da kararını verecek onlar. Biz sadece maçları burada görürüz, izleriz, e, anlatırız, yorumunu yaparız, analizini yaparız. Bizim işimiz bu.
Dediğim gibi arkadaşlar, e, Gennady Golovkin rakibi Kamil Szeremeta maçı ile ilgili söyleyeceklerim bu kadar. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek üzere. E, sağlıklı kalın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.